Açısal momentum. Bir fıkra vardır bilirsiniz. İş adamı tıraş olurken bir yandan berberiyle sohbet etmektedir. Derken kapının önünden ağır ağır geçmekte olan paspal bir çocuk görürler. Berber iş adamına "Bu var ya, dünyanın en aptal çocuklarından biridir" der ve çocuğa "Buraya gel" diye seslenir. Çocuk sakince dükkana girer ve sırıtarak berberi selamlar. Berber iş adamının kulağına sessizce "Bak şimdi" diye fısıldar ve bir elinde 5, diğer elinde 50 liralık banknot olduğu halde çocuğa "Hangisini istiyorsan alabilirsin" der. Çocuk dalgın dalgın bir 5 liraya bir de 50 liraya bakar ve sonunda 5 liralık banknotu hızlıca çekerek berberin elinden alır. Berber iş adamına döner ve gülerek "Gördün mü, sana söylemiştim" der. Tıraş bitince iş adamı sokağa çıkar ve az ileride kendi kendine oynayan çocuğu görür. Yanına giderek neden 50 liralık değil de 5 liralık banknotu aldığını sorar. Çocuk hiç de aptalca olmayan bir sırıtmayla yanıt verir. Eğer 50 lirayı alırsam oyun biter. Gündemimizi dijital platform dizisine çeviren konuyla alakalı herkes bir şeyler merak ediyor. Benim de aklıma şu durum takıldı. Şu an YouTube trend videoların %20'si Sedat Peker ve iddialarıyla alakalı. Öyle ki Mahsun Karaca adlı hesabın 13 saniyelik mizahi paylaşımı bile trend videolara ikinci sıradan girip hala listede var olmaya devam ediyor. Süleyman Soylu'nun açıklama yaptığı program kaydı da şu an bu listenin başını çekiyor. Ancak ne hikmettir ki tüm çalkantının kaynağı olan hesaba ait videolardan bir tanesi bile bu listeye giremedi. Abone sayısını kısa zamanda 5'e katlamış, bir videosu algoritmaları şaşırtacak şekilde kısa zamanda 13 milyon görüntülenmeye aşmış bu hesap için sevgili YouTube bir tavır mı alıyor? Taraf görünmekten mi çekiniyor? Yoksa bu paylaşımlarının kaynağının kesilmesinden korktuğu için her seferinde 5 liraya almayı mı tercih ediyor? Açısal momentum, Süphan Daş'tan.